Bugün güzel bir turnuvamız var. 50 kişiye yakın bir katılım var. Turnuva programı yaşıyoruz. Fakat her sabah cumartesi pazar sabah 10.30 ile 12 arasında bizim altyapımızın çalışmaları var. Altyapı derken ilk defa masa tenisine başlamış çocuklarımız ve daha birkaç senedir bizde olan çocuklarımızın çalışma programı devam ediyor.
Bugün her cumartesi günü derneğimiz spor salonunda yaptığımız geleneksel turnuvamızı gerçekleştiriyoruz. Bu turnuvaya her yaştan insan katılıyor ve hepsi birbiriyle yarışıyorlar. Her düzeydeki oyuncuyu da kapsayan bir yarışma olacak.
Merhabalar, İsmim Fulya Diker. İstanbul Veteran Masa Tenisçileri Spor Kulübü'nde yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda eski milli takım sporcusuyum. Gördüğünüz gibi salonumuz haftanın 7 günü faaliyette. Cumartesi günleri saat 10.30'da başlayan masa tenisi turnuvamız var. Bu turnuvamıza İstanbul'un çeşitli bölgelerinden gelen arkadaşlarımız yarışarak gün içerisinde hem keyifli bir zaman geçiriyorlar hem de kendi masa tenisi bilgilerinin ve yeteneklerinin ne derece olduğunu görüyorlar. İstanbul'da yaşamayıp farklı şehirlerde yaşayan arkadaşlarımızın yolu İstanbul'a düştüğü zaman biliyorlar ki her cumartesi günü İstanbul Veteran Masa Tenisçileri Kulübü'nün Kadıköy Anadolu Lisesi'nde bulunan spor salonunda yarışma var. Bu yarışmaya geliyorlar ve bizleri de mutlu ediyorlar. 23 yıllık bir spor kulübüyüz. Çok sayıda başarılarımız var. Bugün buradayız. Gün içerisinde yarışacak arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyoruz. Hepinizi de bu güzel ortamda bizlerle birlikte olmaya çağırıyorum.